Günaydın, ben Seda Öztürk. FinansHub'la günlük piyasa bültenine hoş geldiniz. Hafta boyunca merakla beklenen Rusya-Ukrayna görüşmesinin bugün İstanbul'da gerçekleşmesi bekleniyor. Görüşme jeopolitik dengeler açısından da kritik bir eşik olarak öne çıkıyor. Kremlin'den yapılan açıklamada Putin'in zirveye katılmayacağı duyurulurken, A B D Başkanı Trump'ın da İstanbul'a gelmeyeceği açıklandı. Görüşmeden çıkacak mesajlar risk iştahının şekillenmesi açısından büyük önem taşıyor. Küresel piyasalarda bu sabah A B D vadeliler negatif bir seyir izlerken Asya pi-, piyasalarında da zayıf görünüm devam ediyor. Ons altın tarafında ise son günlerde görülen düşüş eğilimi bu sabah da sürüyor. üç bin yüz otuz yedi dolar seviyesinden işlem görüyor. Geri çekilmenin devamı halinde teknik açıdan elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği üç bin yüz on beş dolar seviyesini destek olarak takip ediyor olacağız. Ekonomik takvimde ise bugün iç tarafta merkezi yönetim bütçe dengesi öne çıkarken yurt dışında yoğun bir veri akışı olacak. A B D'de üfe, perakende satışlar, Philadelphia Fed endeksi ve işsizlik maaşı başvurularını takip ederken Euro bölgesinde ise sanayi üretimi ve gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını alacağız. Endeks tarafına baktığımızda bu sabah sınırlı negatif bir açılış bekliyoruz. BIST yüz endeksi dün yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmayı başardı. Teknik olarak bugün için aşağıda dokuz bin beş yüz ve dokuz bin dört yüz, yukarıda ise dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin sekiz yüz seviyelerini takip ediyor olacağız. Hepinize mutlu ve bereketli bir gün ve iyi tatiller dileriz.